Şeyde e, mührü peygamberi de Muhammed Aleyhisselam alttadır. Muhammed altta, Resul ortada, Allah lafzı celali üsttedir. Muhammedur Resulullah. Ama ben bir levhada gördüm. Yukarıda Muhammed Aleyhisselam ismini koymuş, Resulü ortaya koymuş, Allah'ı en aşağıya koymuş. Muhammed Resulullah demiş. Ama hattatlar genellikle Allahu Teala'nın lafzı celalini üzerine bir şey koymazlar. Onun için Muhammed'i Aleyhisselam en aşağıya koyuyorlar. Muhammed Resulullah. Burada Muhammed satrun, Resul satrun, Allahu satrun. Muhammed bir satırdır, Resul bir satırdır, Allah bir satırdır. Ni'mel kadir Allah. Ee, Allah ne güzel kadirdir. Kefa bil mevti vaizan ya Ömer. Ee, ölüm e, sana vaiz olarak yeter ya Ömer. Ömer Efendimizin şeyine, yüzüğüne yazdırdığı efendim şeydir bu yazıdır. Mühür olarak da kullanılmış. Lenasbiranne. Bu da Hazreti Osman Efendimizin yüzüğüne yazdırdığı ibare. Biz muhakkak sabredeceğiz. Ee, ev
Letendümen. Letendümen.
letendümen letendümenne.
Evet.
Burada
Pişman. Pişman olanın değil mi?
letasbiranne ev letendümenne. Sabredeceksin yahut da pişman olacaksın. El mulku lillah. Kulil hayra ve illa fesküt. Bu da İmam-ı Azam Hazretlerinin yüzüğüne yazdığı ibare. Hayrı söyle veya sükût et. Men amile bi ra'yihi fakat nedime Ebu Yusuf Hazretlerinin yüzüğüne yazdırdığı ibaredir. Kim kendi reyiyle amel ederse nedamet duyar. O niyemel kadir Allah galiba Ebu Efendimizin yazdırdığı ibareydi. Men sabera zafira, sabreden zafere ulaşır. O da büyüklerden birisinin yüzüğüne yazdırdığı bir ibare efendim.
Şöyle hızlıca gidelim hocam.
Burada Hüseyin radıyallahu anh. Şunlar neymiş abi?
Büyük bir yermiş ya. Ben bu kadar büyük sanmıyorum.
Ne yapıyor? Bir şeyler ima ediyor. Peki geçelim bakalım abi. Geçelim bakalım.
Şahı Penahı Sultanı Cihan Hazreti Abdülaziz diye böyle başlamış gidiyor abiciğim. Bu da Estağfirullah feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız zikir ehline, ilim ehline, fakihlere sorunuz. O yukarıda Estağfirullah ya eyyühen nebiyyü inna arselneke şahiden ve mübeşşiran ve nedira. Ey peygamber, biz seni şahit, uyarıcı e, ve müjdeleyici ve korkutucu olun derdik. Ya eyyühen nebiyyü inna arselnake şahiden ve mübeşşiran ve nedira. Burada da ve ahsinu innallah yuhibbul muhsinin. İhsanda bulununuz. Allah-u Teala ihsan edenleri sever.
Hocam şöyle şöyle dönelim buradan. Sonra inelim inşallah.